Selamünaleyküm arkadaşlar. Usta Oyuncu kanalından herkese merhabalar. Clash Royale sandık rotasyonunun ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını bugün ele alacağız. İlk olarak Play Store üzerinden Chest Tracker adlı uygulamayı indiriyoruz. Şu sarı Chest Tracker Calculator adlı şeyi indiriyoruz. 1 milyon indirmesi var zaten. Gördüğünüz gibi fotoğraflarda da rotasyon olduğu belli. Açılsın, bekleyelim. Böyle işte sorular falan soracak birazdan bize. ESC yapalım. Girelim işte. İndirdikten sonra aç diyelim arkadaşlar. Açılırken şimdi böyle bir ekran gelecek. Welcome, hoş geldiniz falan diyecek. İlk olarak diyecek işte Clash Royale Chest diyor. Sandıklarını falan sıralayacağız falan diyor işte burada. Değişik değişik İngilizce şeyler. Next dedikten sonra no, no ve tekrar no diyoruz. Burada biraz duraksıyor. Sonra böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekrana arkadaşlar size çıkan son 4 sandığın sıralamasını, bakın sıralamasını giriyoruz. Bana çıkan son 4 sandığı göstereyim size. İlk gümüş çıktı. Bu sıralama biraz karışık da. Yüklensin. İlk olarak bana gümüş çıktı. Ondan sonra tekrar gümüş çıktı. Altın çıktı. Sonra tekrar gümüş çıktı. Açılmayacak herhalde. Şuradan kapatalım. Beklesin. Tamamdır. Buradan bu yüklensin. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Tamam, yüklendi. İlk bana gümüş çıktı. Sonra tekrar gümüş çıktı. Şurada olduğu gibi. Sonra altın çıktı. Sonra gümüş sandık çıktı. Aynısını buraya yazıyoruz. Tabi açılırsa bekliyoruz. Register diyoruz. Gümüş diyoruz. Tekrardan register diyoruz. Şuradan kapatalım. ESC yapalım. Kapatalım. Register diyoruz. Gümüş çıktı. Bakın sıralamayı yazıyoruz. Altın çıktı. Hayır teşekkürler diyelim. Gümüş çıktı. Şimdi arkadaşlar bir sonraki savaşımızda ya altın sandık çıkacak ya gümüş sandık çıkacak. Çıkma oranını bile söylüyor bize yani. Hemen bir saldırı yapalım. Saldırıda bakalım altın mı gümüş mü ne çıkacak onu öğrenelim. Clash Royale'e girelim. Bekliyoruz. Tamamdır. Sandığımızı açalım.
Dev verdi. Elit barbarlar bu arada seviyeyi de atlamışlar. Hemen basalım elit barbarlarımızı. 6. seviye bile oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir savaş yapalım. Ya gümüş çıkacaktı ya altın çıkacaktı. Hemen girip deneyelim arkadaşlar. Burada biraz internetimiz kasıyor. Bekleyelim. Tamamdır. Şimdi savaş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, savaşımızı yapalım. Ya altın ya gümüş sandık çıkacak. Hangisi çıktığını öğrenelim. Direkt saldırımızı yapıp sonucu görelim. 9 level bir adam çıktı. Devi şöyle arkadan bırakayım ben. Şu direkt öfkeyle falan girdi bu adam. Bizim bu arada internet de kasıyor. 400'e kadar indirdi. İlk savaşımızı kazanamayacak gibiyiz. Çünkü internet kasıyor. Şuradan şurayı çarpalım. Yok. Onlar oraya alamaz. Tamam, o bizim kulemiz tek atsın onlara. Şöyle arkadan Mega Dal Kavuk. İnternet kasmasa şu an iyi olacaktı da. Kasıyor. Tamam, neyse. Önden devimizi yollayalım. Arkadan öfkemizi bırakacağız. Şuraya bir tomruk atsak mı? Bekleyelim. Atmadı bir şey. Şuraya öfkeyi gömelim. Evet arkadaşlar, o orayı alırken şimdi çıkacak sandığı merak ediyoruz. Alsın orayı. Tamamdır. Bizim için iyi bir şey. Bekleyelim. Kasmasa devam edelim. Yollayalım önümüze gelen adamları. Alacak zaten kesin bu. Rakip herhalde çıktı oyundan. Tamamdır. Kazanmış bulunmaktayız. Şimdi ya altın ya gümüş çıkacaktı. Bakalım Chest Tracker adlı uygulama doğru mu bildi? Destansı çıktı arkadaşlar. Şu an tüm kuralları alt üst etti ve destansı sandık çıktı arkadaşlar. Çok değişik bir şey yaşadım şu anda. İnşallah şu an video kayıttadır. Destansı sandık çıktı arkadaşlar. İlk defa çıktı. Şu an gerçekten ne olduğunu anlamış değilim. Destansı sandık Chest Tracker'de bulunmuyor. Gerçekten destansı çıktı ya. 10 tane destansı verecek içinden. Şu an şaşkınlık içindeyim.
Destansı çıktı ya. Tamam, Chest Tracker'e girelim. Biz bunu ne olarak kabul edelim? Sonuçta altın gümüşten daha yüksek olduğuna göre altın sandık olarak kabul edelim. İleride ne çıkacak? Gümüş sandık çıkacak diyor. Hemen Clash Royale'e geri dönelim. 11 taşa verelim. Bir sonraki savaşa girelim. Gümüş mü çıkacak, ne çıkacak görelim. 11 taşı verdik. Açtık sandığı. 54 altın şey. Ateş ruhu tamamdır. Şu an gerçekten değişik bir şey yaşadım. 0 altın yazıyor. Hiç altın vermeyecek. 10 tane destansı kart verecek. 12 saat açalım mı? Açmayalım. Şu an 3 saatlik bunu açalım. Bunu gece açarım. Şu an saat zaten 17:40 geçiyor. Saat yani 5'e 40 geçiyor. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Usta Oyuncu kanalına abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.